Aliağa Zabıtası'ndan toplu taşımalara güvenli mesafe denetimi. Aliağa Belediyesi zabıta ekipleri, İçişleri Bakanlığı'nın koronavirüs tedbirleri kapsamında tüm toplu ulaşım araçlarında yolcu taşıma kapasitesinin yüzde elli düşürülmesiyle ilgili yayımladığı genelge gereği kent genelinde hizmet veren dolmuşları denetledi. Aliağalı vatandaşların sağlığı için toplu ulaşım araçlarında güvenli mesafenin korunması adına çalışmalar yapan zabıta ekipleri, dolmuş içerisindeki yolcu sayısının araç ruhsatında belirtilen yolcu taşıma kapasitesinin yüzde elliden fazla olmaması gerektiği yönünde denetimlerde bulundu.
Hayırlı yolculuklar olsun.
Zabıta ekipleri toplu ulaşım araçlarını durdurarak şoförlere kurallarla ilgili bilgilendirme yaptı. Kural ihlali yapan dolmuş şoförlerine uyarılarda bulundu. Yan yana oturan yolcuların boş koltuklara geçmesi ve çapraz şekilde oturmaları gerektiğini hatırlattı. Toplu ulaşım denetimlerini sürdüreceklerini belirten Aliağa Belediyesi Zabıta Müdürü, kurallara uymayanlar hakkında tutanak hazırlanıp cezai işlem için İlçe Hıfzıssıhha Kurulu'na göndereceklerini söyledi.
Sosyal mesafeyi koruyarak ayarlayacağız.